Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın TÜRMOB Genel Sekreterim, Onursal Oda Başkanım, Sayın Oda Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın Şube Onursal Başkanım, Sayın Geçmiş Dönem Başkanlarım, değerli misafirlerimiz, çok kıymetli meslektaşlarım, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Büyükçekmece Şubemizin düzenlemiş olduğu on birinci olağan seçimde olan genel kurula hoş geldiniz. Bizler zor bir mesleği icra etmekteyiz. Yeri geldi kendimizden, yeri geldi ailemizden ödünler verdik. Değerli meslektaşlarım, bozuk düzende sağlam çark olmaz demiş Ozan'ın biri. Maalesef biz bozuk düzende muhasebe yapmaktayız. Son enflasyon düzeltmesi bunun bariz örneğidir. Kanuna aykırı tebliğler, liyakattan uzak yönetimler, bütün bu olumsuzluklar arasında sıkıştırılan bizler. Mesleğin biz meslektaşlardan ve ör-, meslek örgütlerimizden kaynaklanmayan bu olumsuzluklardan daha fazla bahsedip karamsar olmak istemiyorum. Sözlerime, kısa sürecek gerisi konuşmam, sözlerime teşekkür ederek sonlandırmak istiyorum. Büyükçekmece Şubemizde iki bin üç, iki bin yılında kuruldu derneğimiz. iki bin üç yılından iki bin on üç yılına kadar yönetim kurulunda, derneğimizin farklı kurullarında, iki bin on üç yılından bu yana da başkanlığını sürdürmekte olduğum, yönetim kurulu başkanlığını sürmek, sürdürmekte olduğum başkanlığımı bayrağı genç, dinamik arkadaşım olan Erdal Gürgür'e teslim etmenin mutluluğu, gururu içerisindeyim. Görev yaptığım süre içerisinde
Daha seçim yapılmadı. Daha seçim yapılmadı. Sürpriz olabilir yalnız her şey.
olabilir. Ben, ben, benim gönlümde Erdal var hocam.
Ya Nedim Başkan seçmişse hayırlı olsun.
Evet, evet. Görev yaptığım süre içerisinde benden desteklerini esirgemeyen, birlikte görev yaptığım bütün arkadaşlarıma, değerli meslektaşlarıma, şube onursal başkanıma, e, geçmiş dönem şube başkanlarıma, e, oda onursal başkanıma, e, oda yöneticilerimize, oda kurul üyelerimize sonsuz teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, biz de Nedim